Düşürdüğü bayram harçlığına bir ay sonra kavuştu. Sultangazi'de Kurban Bayramı öncesi bayram harçlığını alan Selim Aktaş isimli vatandaş memleketine gitmeden önce alışveriş yaptı. Elinde poşetlerle otogara giden Aktaş bir iş yerinin önünde dört yüz lirasını düşürdü.
Otogara yetişmeye çalışırken tam arabaya binecektim. Paranın düştüğünü fark ettim. Ya, o esnada dedim artık daha gitti yani. Giden gitti.
Aktaş o paradan ümidini kesti. Ancak yoldan geçen duyarlı bir vatandaş yerde bulduğu parayı hemen yakındaki esnafa teslim etti.
Bu çarşaflı ablamız görüyor parayı. Hemen parayı alıyor. Saymadan getiriyor. Bize teslim ediyor.
O bayan abla çok sağ olsun yani bulduğu gibi direkt buraya teslim etmiş.
İş yeri sahibi mağdur vatandaşı bulabilmek için güvenlik kamerası görüntülerini basınla paylaştı.
Bir akşam beni aramaya başladı bütün arkadaşlarım. Televizyondan seyretmişler artık. Güvenlik kamerasını görüp beni tanımışlar.
Selim Aktaş kaybettiği paraya bir ay sonra kavuşmanın sevincini yaşadı.